Gümrük müdürlükleri ve ilgili kurumlar arasında doğrudan ve dolaylı hizmetlerin kaliteli ve senkronize yürütülmesi konusunda fikirlerin paylaşımı için Mersin Gümrük Müşavirler Derneği İskenderun temsilciliğince organize edilen Gümrük ve Ticaret Bölge Müdürlüğü, İskenderun Limak İşletmeleri, ASSAN Liman İşletmeleri, Ekstrans, İskenderun Deniz Ticaret Odası, Uluslararası Nakliyeciler Birliği, Gümrük Müşavirleri, MSC Gemi Acantalı, Limar AŞ, Hatay Roro, CMA Gemi Acantası, İlkay Denizcilik olarak bu komisyonda birlikteyiz. Bu komisyonun amacı gümrük müdürlükleri ve ilgili kurumlar arasında doğrudan ve dolaylı hizmetlerin yürütülmesi sırasında geneli ilgilendiren sorunlar bireysel çabalarla çözülmektedir. Tüm taraflarla yapılan temaslar sonucunda sorunun iletişim eksikliğinden kaynaklandığı ve yüz yüze gelinerek sorunların giderilmesi ve çözüm önerileri ortaya koyarak sistemin en iyi şekilde nasıl işletileceği konusunda fikir birliği oluşturmak.
Geçenki toplantıda 2014'e 23 sayılı deniz yoluyla varış bildirimi konusunda bir genelge vardı. O genelgenin uygulanmasında sıkıntılar olduğu ifade edilmişti. Biz öncelikle bölge müdürümüzün de katıldığı ilk toplantıda bunun gemi kontrolünü yapan muhafaza memurları tarafından yürütülmesi konusunda bir görüş birliğine varılmıştı. Ancak daha sonra incelemede gümrük onay memurlarınca işlem yapılmasının mevzuata uygun olduğu konusunda bir fikir birliğine varıldı orada. Dolayısıyla bu konuyla ilgili bir talimat çıkartılmadı. Ama farklı uygulamalarla ilgili olarak Mersin'den veya diğer limanlardan bilgisi olanların o uygulamalarla ilgili bize de bilgi aktarmasını isteyeceğim. Mersin'le ilgili bir farklılık var. Onu alabiliriz. Bir de teklif vardı.
Mobil hizmet yapmak anlamında bir bilgisayar vasıtasıyla gemi hizmetinin daha hızlandırılması yönünde. Çıkarttığı için bununla ilgili bütün sorunlar bakanlığa iletiliyor. Ancak bu konuda da herhangi bir müracaat olmadığını gördük. O da hayret verici. Konuşulduğu yerde kalmaması, herkes sıkıntılarını kaleme almasını istiyoruz bu anlamda.
Sayın Müdürüm, sanıyorum uygulama daha başlamadı burada da ondan.
Yani işte Mersin'deki bu uygulamadan bahsedildi. Orada bir müdür...
Sorunumuzu mümkün değil çözmez. Çünkü Mersin tek bir limanla çalışıyor. Orada 3 tane gümrük var. Serbest bölgeye gemi yanaşmıyor zaten. Yolcu salonunun sundurma yeri yine Mersin Liman İşletmeleri. Orada onay memurlarının gümrükte beklemesi ve gemideki kontrol memurlarının bunu onaylamaması durumunda gecikmeler yaşanacak burada. Yani oradaki işlem evet 5 dakika içerisinde gümrük muhafızı kendi binasına geçip onaylayabiliyor.
Mesai saatinden mi bahsediyoruz, mesai saati dışı?
Düşünün, ben Aslan'la çalışıyorum. Aslan'dan buraya gelip gitmem nereden baksanız yarım saat 45 dakikayı bulacak. Memuru aldım geldim 45 dakikada öyle 1,5 saat ben gemimi mümkün değil bekletemem. Gerekiyorsa alalım dizüstü bilgisayarlarımızı, gemide yapsın. Ha, bunu yapamıyorsak o zaman direkt olarak onayı, yani tahliye onayını orada verip gelip ofiste, kendi ofisinde özet beyanı onaylayacak.
Ben
Bunu yapmadığımız süre içerisinde İskenderun Körfezi'nde her türlü sorunu yaşayacağız demektir.
tabii şimdi uygulama başlamadığı için havada kalıyor bazı şeyler.
Şöyle söyleyeyim, yani uygulama başlamadı diyorsunuz ama yani o gün öyle bir karar alındı, tamam, bununla ilgili ilgili müdürlüklere talimat verilecek diye karar alındı Sayın Bölge Müdürümüz tarafından ve bunun tersini ya da aksini söyleyen bir talimat gelmedi bize ya da bir bilgi gelmedi.
Siz öyle söylediniz.
Şöyle bir bilgi aldık idareden, sağdan soldan daha doğrusu, idareden de değil, eskiye dönüş yapıldı. Ve şu anki uygulama da eskisi gibi. Yani ben gemime gidiyorum, kontrolü bitiriyorum, gümrük muhafaza inerken başlayın arkadaşlar diyor, başlıyoruz.
Biz bir talimat hazırlıyoruz zannıyla. Bekleyin çünkü onay memurunca yapılması doğru uygulama. Muhafaza memurlarına bu konuda henüz görevlendirme yapmıyoruz dedi.
Bakın, tamam şimdi Mersin.
Biz de orada
Pardon.